Hocam bir saniye. Uğur.
Bu etkinliği sosyal farkındalık için çok faydalı buldum. Sadece çevre bizim için değil, yani insanlar için değil, tüm canlılar için çok önemli bir yere sahip. Ve bu yüzden bütün canlılara saygı duyalım ve çevremizi koruyalım lütfen. Başkanımızı seviyorum. Ve bu şekilde doğayı koruduğu için, yani Meram Bağları çok güzel bir yer Konya için. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Öğrencilere de çok içten davranan bir insan.
Ormanımız kendimiz bizim sonuçta orman yangınlarını önlemek adına böyle ufak çaplı etkinlikler oluşturmak çok güzel. Çevremizi temiz tutmak ve çöp toplama konusunda farkındalık oluşturmak adına e, böyle bir etkinlikte bulunduk. Sizleri de böyle bir etkinliklere davet ediyoruz. Belediyeciliğini çok beğeniyoruz. Öğrencilere olan katkısından dolayı, e, burslarından dolayı ve Böyle temiz bir yer bıraktığı için onlara çok teşekkür ederiz.
Bizler için çok güzel bir deneyim oldu. Ayrıca çevremiz için de güzel bir etkinlik oldu. Aslında Konya'nın birçok e, projesi var. Bunlardan bir tanesinde biz katılmış olduk. Bu etkinliğe katılmaktan çok mutluyuz. Bizler bir hareket başlattık ve bir adım attık çevre temizliği için. Sizler de e, durmayın, harekete geçin.